Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bilinçsel Yayınları'nın TYT Matematik Aperitif Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Kitabın boyutları A4'ten yaklaşık olarak yarım parmak genişliğinde ve uzunluk olarak da A4'ten yine yaklaşık olarak iki parmak kısalığında bir kitap olmuş. Devamında kitabın sayfa sayısının 428 ve soru sayısının da yaklaşık olarak 2800 olduğunu söyleyerek başlayalım. Kitabın içindekiler bölümü ve hemen ardından gelen bir aperitif bilgi serisi adı altında işlem yeteneği bölümüyle başlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kitap aperitif bilgiler ve hemen ardından bir uygulama bölümü ve bunun da altında bize cevaplarının verilişi itibariyle başlıyor. En temel dediğimiz small seviyenin de altından kitabımız başlamış arkadaşlar. Ve hemen ardından işlem yeteneği konusu ile ilgili bir takım testler ve hocalarımızın bizlere okulda ödev olarak da verebileceği şekilde bir sistematik üzerinden ilerliyor arkadaşlar kitabımız. Kitap konuyu bitiren bir öğrencinin aperitif niyetine, yani atıştırmalık olarak her konunun kendiyle ilgili sorularının içerişi ve sorularla konuya olan yatkınlığını arttıran yöntem ile ilerliyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bölünebilme kavramı ile ilgili yer yer kendini tekrar eden sorularla konuya ve soru tarzına olan yatkınlığınızı arttıracak olan bir sistematikle ilerleyen kitap aynı zamanda kırmızı testlerde de gördüğünüz üzere yeni nesil sorulara geçiş yapıyor arkadaşlar ve yeni nesil sorularının da ayarında tutulduğunu, kitabın amacından çıkarmayacak bir zorlukta bizlere verildiğini söyleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir soru tarzından ard arda benzer şekilde verilerek bizlere soru tarzı iyice kavratılmaya çalışılmış arkadaşlar. Asal çarpanlara ayırma, EBOB, EKOK gibi konularda da bu şekilde gördüğünüz mavi testlerimizde de yer yer yeni nesil olabilecek, bizleri yeni nesile hazırlayacak bir takım sorular da verilmeye çalışılmış arkadaşlar. Kitap başlangıcında da gördüğünüz üzere 29 adet başlıktan işlem yeteneği konusundan polinomlar konusuna kadar ilerliyor arkadaşlar. Kitapta aperitif serisiyle ilgili sizlerin de bildiği üzere aperitif kitapları sürekli güncellenen ve yenilenen kitaplar arkadaşlar ve bununla ilgili burada görmüş olduğunuz kitabımız aperitif yayınlarının son olarak bilinçsel yayınlarından çıkarmış olduğu son güncel 2021 baskı kitabı arkadaşlar. Ve arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz kapak mevzusuna gelecek olursak. Birinci kapak ile gösterilen kitabımız tamamen klasik sorulardan oluşan YGS, LYS döneminde çıkan ilk kitabımız. İkinci kitabımız ise yeni tarz soruların gelmesiyle %30 civarı yeni tarz sorunun eklendiği kitabımız. Üçüncü kitabımızda yeni tarz soruları %80 civarına çıkararak oluşturulan bir kitap, ancak kitabın seviyesinin biraz daha ortaya doğru kaydığı bir kitap olmuştu. Dördüncü kapakta ise, yani burada görmüş olduğunuz kitabımız ise ciddi bir güncelleme yapılan %70 oranında değişikliğe maruz kalan kitabımız olmuş. Öncelikle kitabımızdaki yeni nesil, yeni tarz soru oranı düşürüldü ve kitap amacına uygun bir hale getirildi. Şu anda %30-35 civarında yeni nesil soru içeren kitabımızda tarz olarak da bir değişiklik yapılmış. Öncesinde yeni tarz sorular kitaplarda karışık haldeyken şimdi klasik soruları ayrı testlerde, yeni nesil soruları Sizlerin de görmüş olduğu kırmızı testlerde olacak şekilde ayırmış hocalarımız. Ayrıca kitabın seviyesini temel atmak isteyen öğrenciler için kolay ve orta seviye şeklinde ayarlamış hocalarımız. Bu kitabın amacı 5 net yapan öğrenciyi öncelikle 10 net ve üzerine çıkarmak olmuş. Ayrıca bu öğrencilerin işlem yeteneğini arttırmak için kitabın son baskısında ilk 20 sayfada işlem yeteneğini geliştirmek için aparatif bilgilerden oluşan bir bölümde sizlere gösterdiğim üzere eklenmiş arkadaşlar. Ve bu kitabın kanalımızda incelenen en yaşlı kitap olduğunu da söyleyelim arkadaşlar ki kitabımız 2013'te piyasaya çıkmış ve 8 yaşında bir kitap ve tabii ki ilk çıktığı günden bugüne kadar oldukça güncellenen ve değişime uğrayan, kendini sınav sisteminin değişikliğine göre uyarlayan bir kitapta olmuş arkadaşlar. Kitabın ne kadar güncellendiği hususuna gelecek olursak bunu sizlere ayrıntılı bir şekilde verdik ve ancak önceki yıla göre %70 oranında tyt matematik kitabımız güncellenmiş ve 320 sayfa olan kitabımız 432 sayfaya çıkmış. Kitabın video çözüm hususuna gelecek olursak burada görmüş olduğunuz bilinçseldijital.com adresinden veya testlerin başındaki kare koddan veya Play veya App Store'lardan indireceğiniz Bilinçsel Öğrenci aplikasyonu üzerinden ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kitabın akıllı tahta ve Z-Kitap uygulamasının da olduğunu söyleyelim. Kitabın silgi testine gelecek olursak sizlerin her zaman istemiş olduğu şu silgi testini yapalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kitabımız fazlasıyla yeterli, silgiye bana mısın demeyen bir baskı kalitesine sahip. Kitabın zorluk seviyesine gelecek olursak kolay orta seviyede olup temelini sağlamlaştırmak isteyen, 5 netten 15 nete çıkmak isteyen öğrenciler için özel olarak hazırlanmış bir kitap. Kitabın ayırt edici özellikler bölümüne gelecek olursak temel atmak isteyen öğrencileri hedefleyen bir kitap olması ve özünde konu bittiğinde ilk çözülebilecek kitaplardan birisi olması diyebiliriz. Kitabın fiyatına internet üzerinden 63 ila 75 lira aralığında ulaşabilirsiniz ve kitabın rozetler bölümüne gelecek olursak bir video çözümü ve bu video çözümlerine kaç farklı yoldan ulaşabileceğinizi söyledik. 8 yaşında bir kitap olması ve baskı ve dizgi kalite rozetlerini tyt, matematik, aperitif soru bankamıza veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki incelemede hangi kitabı istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.